İpana Oral-B Enstitüsü'nün Ağız Sağlığı Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bu program size ağız sağlığı hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak önemli bilgiler vermek üzere tasarlanmıştır. Program, diş çürümesi, hassasiyet, diş eti hastalıkları, ağız kokusu, diş fırçalama ve diş ipi kullanmayla ortodonti hakkında videolar içerir. Ağız sağlığı sorunları birbiriyle ilişkili olduğundan sırayla tüm konuları incelemenizi tavsiye ederiz. Diş çürümesi büyük ölçüde önlenebilir olmasına rağmen dünya çapında çocuklarda ve yetişkinlerde en yaygın olarak görülen kronik sağlık sorunlarından biri olmaya devam etmektedir. Diş çürümesi, asitler dişlerimizin mine adı verilen sert yüzey tabakasına zarar verdiğinde meydana gelir. Bu asitler bakteri plak biyofilmi adı verilen yapışkan bir film tarafından üretilir. Bakteri plak biyofilmi, şeker içeren besinlerle beslenen mikroplardan oluşur. Plaktaki bakteriler bu şekerleri sindirme sürecinde diş yüzeyine zarar veren asitler üretir. Zaman içerisinde çürüme dişlerde çürük adı verilen boşluklara yol açabilir. Bu aşamada diş hekiminiz çürüğün ilerlemesini önlemek için dolgu yapmayı seçebilir. Çürükler tedavi edilmediğinde diş kaybıyla sonuçlanabilir. Ama diş çürükleri birdenbire oluşmaz. Bunun nedeni ağzınızdaki diğer öğelerin dişlerinizi güçlendirmeye ve dişin çürüme sürecini durdurmaya çalışmasıdır. Bu öğelerden biri tükürüktür. Tükürükte diş yüzeylerini güçlendirmeye yardımcı olan mineraller bulunur. Sıklıkla suya eklenen ve diş macununda da bulunan bir mineral olan florür, dişleri güçlendirmeye yardımcı olur. Peki diş çürümesini nasıl önleyebilirsiniz? Öncelikle şekerli gıda tüketiminizi azaltın ve yemekler dışında atıştırmayın. Böylece bakteri plak biyofilminin asit üretmesini önleyebilir ve dişlerinizin asit saldırısına maruz kalmasını azaltabilirsiniz. İlaç alıyorsanız bol bol su için. Bazı ilaçlar vücudunuzun ürettiği tükürük miktarını azaltabilir. Dişlerinizi florürlü diş macunu kullanarak günde iki kez ikişer dakika süreyle fırçalayın.
Florür, diş yüzeylerini sertleştirir ve güçlendirir. Etkili bir ağız bakımı için diş fırçanızı üç ayda bir değiştirmeyi unutmayın. Ve son olarak dişlerinizi temizletmek ve çürüklere karşı kontrol yaptırmak için yılda iki kez diş hekiminize gidin. Ipana ve Oral-B, çürüklere karşı mücadele edebilmeniz için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Dişleri çürümeye karşı korumaya yardımcı olmak için bin dört yüz elli P P M florürlü Ipana Pro Expert hepsi bir arada. Ağzınızdaki bakteri plağını etkili bir şekilde uzaklaştırmak için on altı derece açılı çapraz criss-cross kıllarıyla Oral-B Pro Expert Complete seven. Diş hassasiyeti, sıcak veya soğuk yiyecek veya içecekleri yer veya içerken hissettiğiniz ağrıdır. Soğuk hava soluduğunuzda da ağrı hissedebilirsiniz. Hassasiyet, diş eti çekildiğinde veya diş eti dokusunda kayıp olduğunda oluşabilir. Diş eti çekilmesi, sert kıllı bir fırçayla ya da fazla baskı yaparak diş fırçalamanın ya da düzenli olarak diş fırçalamama veya diş ipi kullanmamanın bir sonucu olarak meydana gelebilir. Diş eti çekilmesi oluştuğunda dişin diş eti çizgisinin altındaki kısmı açığa çıkabilir. Buna diş kökü adı verilir. Diş kökü yüzeyinden dişin içinde olan diş sinirine giden ve sıvı içeren minik tüneller vardır. Bu tünellere sıcak veya soğuk temas ettiğinde içlerindeki sıvı siniri uyararak dişinizde ağrıya neden olabilir. Dişlerin mine adı verilen sert yüzey tabakası aşındığında da hassasiyet oluşabilir. Asitli yiyecekler, gazlı içecekler ve meyve sularının aşırı tüketilmesi de minenin aşınmasına neden olabilir. Son olarak hassasiyet bazı diş tedavileri sonrasında geçici olarak da meydana gelebilir. Genellikle tedavi sona erdikten bir süre sonra hassasiyet kaybolur. Diş hassasiyeti geçici olabilir. Ama nedenlerinin dikkate alınmaması ağzınızda daha başka sağlık sorunlarına yol açabilir. Hassasiyeti nasıl önleyebilirsiniz? Öncelikle diş eti çekilmesini önlemek için dişlerinizi, dişleriniz ve diş etlerinizin arası dahil olmak üzere ağzınızın tamamını temizlediğinizden emin olarak günde iki kez fırçalayın ve diş ipiyle temizleyin. İkinci olarak diş eti çekilmesini önlemeye yardımcı olmak ve mineyi yıpranmaktan korumak için dişlerinizi nazikçe fırçalayın ve yumuşak kıllı bir fırça kullanın. Ve son olarak asitli yiyecek ve içeceklerin aşırı ve uzun süreli tüketiminden kaçının. Ipana ve Oral-B hassasiyete karşı mücadele etmeniz için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Hassasiyetten kaynaklanan ağrı ve sızılardan korunmak için Ipana Pro Expert Clinic nine Hassasiyet Kalkanı. Diş etleri ve mineye karşı nazik olan ekstra yumuşak yuvarlak uçlu kıllara sahip Oral-B Pro Expert hassas diş etleri için fırça.
Diş etleriniz kırmızı ve şiş mi? Diş etleriniz dişlerinizi fırçaladıktan sonra kanıyor mu? Bu durumda yaygın bir sağlık sorunu olan diş eti hastalığınız olabilir. Diş etleri yumuşak dokudan oluşur. Dişlerinizin diş kökü adı verilen alt kısmını örterler. Diş etlerinizin bakımını yapmak, dişlerinizin bakımını yapmak kadar önemlidir. Gingivitis olarak da bilinen diş eti hastalığı, diş eti iltihaplanmasıdır. Diş eti hastalığına dişler ve diş etlerinin üzerinde biriken ve bakterilerden oluşan yapışkan bir film olan bakteri plak biyofilmi neden olur. Bakteri plak biyofilmi, diş etlerinin kırmızı ve şiş olmasına ve kanamalarına neden olan asit ve toksinlerin kaynağıdır. Zaman içerisinde gingivitis diş etlerinin dişlerden çekilmesine neden olabilir. Bu da dişler ve diş etleri arasında boşlukların oluşmasına izin verir. Bu boşluklara bakteriler yerleşip çoğalarak diş etlerinin dişlerden ayrılmasına neden olur. Bu da dişlerin etrafında kemik kaybına neden olarak ileride diş kaybına sebep olabilir. Diş eti hastalığıyla nasıl mücadele edebilirsiniz? Bunun için etkili bir ağız bakımı yeterlidir. Dişlerinizi ve diş etlerinizi günde iki kez her seferinde iki dakika süreyle fırçalayın ve dişlerinizin arasını diş ipiyle temizleyin. Fırçalama sırasında ulaşılması zor olan ve daha çok bakteri plak biyofilmi birikebilen dişlerin arka kısmına özen gösterin. Diş etleriniz kanıyorsa fırçalamayı ve diş ipiyle temizlemeyi bırakmayın. Bunun yerine diş etlerinizi acıtmamak için yumuşak kıllı bir fırça kullanın. Ipana ve Oral-B, diş eti sorunlarını önlemek için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Diş eti sorunlarıyla mücadele etmek, Ipana Pro Expert Clinic Line diş eti koruyucu. Oral-B Pro Expert hassas diş etleri için fırça, mine ve diş etlerine karşı nazik davranmanın yanı sıra gingivitis azaltmaya yardımcı olur. Dişlerin arasına girmek üzere ince iplikçikler içeren Oral-B Clinic Line hassas dişler için diş ipi. Alkol içermeyen Oral-B Clinic Line ağız çalkalama suyu ağzınızda plak oluşumuna karşı koruma sağlar. Ağız kokusu bir kişinin sosyal yaşamında önemli ölçüde etkili olabilir. Ağız kokusu nedeniyle diğer kişiler uzak durabilir. Bu da güven ve öz saygı kaybına yol açabilir. Öte yandan ağız kokusu ele alınması gereken sağlık sorunlarına da işaret edebilir. Ağız kokusuna genellikle dilin ve gırtlağın yüzeyinde yaşayan ve kükürt üreten bakteriler neden olur.
Bazen bu bakteriler proteinleri çok yüksek bir oranda parçalamaya başlar ve dilin arka tarafıyla gırtlaktan kötü kokulu kükürt serbest bırakılır. Ağız hijyeninin iyi olmaması, ağız kokusunun yanı sıra periodontit, dişlerin arasında enfeksiyon gibi bazı başka diş sorunlarının sebeplerinden biridir. Benzer şekilde sigara tüketimi ve burunla sinüs enfeksiyonları da önemli bir rol oynar. İlaçlar, alkol, stres veya tıbbi bir durumun yol açtığı ağız kuruluğu da ağız kokusuna neden olabilir. Peki ağız kokusuyla nasıl mücadele edebiliriz? Öncelikle ilaç alıyorsanız bol bol su için. Bazı ilaçlar vücudunuzun ürettiği tükürük miktarını azaltır. İkinci olarak dişlerinizi günde iki kez florürlü diş macunu kullanarak iki dakika süreyle fırçalayın. Etkili temizlik için diş fırçanızı üç ayda bir değiştirmeyi unutmayın. Bakterilere karşı etkili ağız gargarası kullanın ve dilinizi fırçalamayı unutmayın. Ipana ve Oral-B ağız kokusuyla mücadele etmek için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Ipana Pro Expert Clinic Line diş eti koruyucu, ağız kokusuna yol açan bakterilerle savaşır. Ağzınızdaki bakteri plağını etkili bir şekilde uzaklaştırmak için on altı derece açılı çapraz criss-cross kıllarıyla Oral-B Pro Expert Complete seven. Dişlerin arasına girmek üzere ince iplikçikler içeren Oral-B Clinic Line hassas dişler için diş ipi. Alkol içermeyen Oral-B ağız çalkalama suyu ağzınızda plak gelişimini durdurmaya ve ağız kokusunu önlemeye yardımcı olur. Ağzınızın bakımını en iyi şekilde yapmanın yolu günde iki kez iki dakika süreyle dişlerinizi fırçalamak ve diş ipiyle temizlemektir. En iyi ağız sağlığı sonuçlarına ulaşmanın yolu fırça ve diş ipini doğru şekilde kullanmaktır. Diş fırçanızı diş eti çizginize kırk beş derece açıyla tutun. Aynı anda iki veya üç dişi fırçalayın. Diş fırçasını diş etinden dişlerin kenarına doğru hareket ettirin. Üst ve alt ön dişlerin arkasını temizlemek için diş fırçasını dik tutun. Diş fırçanızın ucuyla yukarı ve aşağı doğru nazik hareketler yapın. Diş ipinizi orta parmağınıza sarın. Diş ipini dişlerinizin arasından geçirmek için baş parmak ve işaret parmaklarınızı kullanın. Diş ipini her bir dişin etrafına C şekli yapacak şekilde sarın. Bu dişlerinizle diş etlerinizin arasına girmenizi sağlar.
Diş ipini kullanırken diş etlerinizi aynadan kontrol edin. Diş etleriniz pembe ve sıkı olmalıdır. Kırmızı veya şiş olmaları ya da kanamaları durumunda diş doktorunuza gidin. Diş etleriniz kanıyorsa diş ipi kullanmayı bırakmayın. Diş ipi kullanmak diş etlerinizi iyileştirerek kanamalarının durmasına yardımcı olabilir. En iyi sonucu elde etmek için diş fırçası ve diş ipi kullanırken aşağıdaki püf noktalarını dikkate almalısınız. Dişlerinizi günde iki kez en az iki dakika boyunca florlu diş macunuyla fırçalayın. Üzerlerinde daha fazla bakteri plak biyofilmi olabilecek olan arka dişlerinize daha fazla özen gösterin. Yumuşak kıllı bir fırça kullanın. Diş etlerinizi veya dişlerinizi yıpratmamak için dişlerinizi nazikçe fırçalayın. Diş fırçanızı her üç ayda bir değiştirin. Yıpranmış kıllar daha az bakteri plak biyofilmini uzaklaştırır. Ağzınızı ferahlatmak için dilinizi fırçalayın. Dilinizi fırçanın kılları veya dil temizleyicisiyle fırçalayabilirsiniz. Ipana ve Oral-B, ağız diş sağlığı hedeflerinize ulaşmanız için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Ağzınızdaki bakterileri etkili bir şekilde yok etmek için on altı derece açılı çapraz criss-cross kıllarıyla Oral-B Pro Expert Complete yedi. Dişlerin arasına girmek üzere ince iplikçikler içeren Oral-B Clinic Line hassas dişler için diş ipi. Ortodontik tedaviler dişlerinizin kapanışıyla ilgili sorun yaşadığınız durumlarda veya dişlerinizin ağzınızdaki duruşunu düzeltmek istediğinizde dişlerinizin düzeltilmesini sağlarlar. Ortodontik tedavi yaygın bir ağız sağlığı tedavisidir. Estetik dışında çapraşık dişlerin temizlenmesi de zor olabileceğinden çürük ve diş eti hastalığı riskini arttırır. Diş telleri gibi ortodontik uygulamalar çapraşık veya birbirine tam oturmayan dişlerin yerini değiştirmeye yardımcı olur. Diş hekiminiz, röntgen ve diğer araçları kullanarak bir ortodontik tedavinin size uygun olup olmadığına karar verecektir. İdeal olarak tedavinin on ila on dört yaş arasında başlaması gerekir. Bu, bir çocuğun başı ve ağzının büyümeye devam ettiği ve dişlerinin düzeltilmesinin daha kolay olduğu dönemdir. Ancak hastalar her yaşta diş teli takabilir ve gitgide daha çok yetişkin diş teli takmaktadır. Ortodontik tedaviler sırasında iyi hijyeni korumak neden özellikle önemlidir? Diş tellerinde gıda parçaları ve bakteri plak biyofilminin birikebileceği pek çok boşluk bulunur. Bu da lekelenme, beyaz noktalar, diş çürümesi ve diş eti hastalığına yol açabilir. Dişlerinizi her yemekten sonra fırçalamanız ve diş ipiyle temizlemeniz bu nedenle önemlidir. Diş telleri çıkarıldığında dişlerinizin ve diş etlerinizin nasıl göründüğü, diş telleri takılıyken onlara nasıl baktığınıza bağlıdır.
Ortodontik tedaviler sırasında iyi ağız hijyeni alışkanlıklarını nasıl sürdürebilirsiniz? Diş ipi interdental fırçalar ve ortodontik tedaviler için özel olarak tasarlanmış şarj edilebilir diş fırçaları gibi özel araçları kullanın. Yemeklerden sonra florürlü diş macunu kullanın ve dişlerin arasını diş ipiyle temizleyin. Bakterilere karşı etkili ağız gargarası kullanın. Ipane ve Oral-B ortodontik uygulamaları temizlemeniz için size geniş bir ağız hijyen ürünleri yelpazesi sunar. Orto ve Power yedek uçlarıyla Oral-B Triumph şarj edilebilir diş fırçası ortodontik uygulamalar sırasında size etkili temizlik sunar. Ortodontik diş telleri, köprüler ve dişler arasındaki geniş boşlukları temizlemek için idealdir. Alkol içermeyen Oral-B Clinic Line ağız çalkalama suyu, diş telleri etrafında bakteri oluşumunu önlemeye yardımcı olur.